Zombie Apocalypse.
Gibi olmuş burası. Bizim kardeşimize bir şans vereceğim ben ya. 3,5 dakika dedi chat.
Ver kral.
Vallahi içimden ne oldu? Belki çocuk yürür gider.
Belki de hayırlı bir şey getiriyor.
Üfleme mikrofona, üfleme. Amına ağzını siktiğim, üfleme. Adam bir şey anlatıyor şurada.
Oğlum bana diyorsan ben var ya. Şu an bir şey söyleyeyim mi? 23 sene sonra sana kürtaj yapıp seni geri sokacaktım amına koyayım.
Düşsün. Ben bu mesleği bırakırım. Bu düşsün.
E o bir daha düşmüyor biz. Az kalmıyor anca ben onu ateşe atayım komutanım.
Ay. Ananı sikeyim.
Yarası düşüyor. Aşkım ben rahat üçlerim dedikten <laughs> sonra ilk 15 saniyede benim güncel hareketler.
Kürdandan kollara var.
Siktir.
Baby. Baby, wake up.
Ay.
Ay.
Bunu bak orospu çocuğu burada ne yazıyor?
Maaşı yatmayan edebiyatçı ders anlatıyor.
Bak ananın amına yaklaştırıyorum. Bak oku amına koydum.
Oğlum versene.
Kantinden 3 liraya biskrem alıp sınıfa geldikten sonra sınıftaki orospu evlatları.
Versene. Versene. Tamam. Tamam. Versene.
Bir saatlik çağırdığım eskort soyunurken ben.
Halal olsun dayı oğlum.
Ahmet benim karımı niye siktin Ahmet? Ya çok...
Sizce köpeğim ben onun bokunu temizlerken beni Allah'ıma kavuşmuş mudur?
Acemi Birliği'nde ilk günüm. Ayak kokar ya. Yani ve ben ayak yalamam. Ya biri gelsin desin ki Ataberk al kardeşim 500 bin dolar. Sana bir şey söyleyeyim mi? Pasta cila çekerim amına koyayım. <laughs> Ay, komikmiş bu orospu çocuk gibi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ataberk. Alamam. Ayak kokar ya. Yani ve ben ayak yalamam. Ya biri gelsin desin ki Ataberk al kardeşim 500 bin dolar. Sana bir şey söyleyeyim mi? Pasta cila çekerim amına koyayım. Polisten fenomen mi olur TikTok çekme dediler. Defalarca CİMER'e şikayet edildi. Meslekten atıldı tavuk dönercilik ya.
Kanka bu tanıdık gelecek mi bak.
Kusacak mı?
Ay bunu hatırlıyorum.
Kusacak mı?
Abi bizde ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Kanka tanıdık geldi.
Evet. Çok tanıdık geldi.
Oğlum güzel bence lan, ben beğendim ya.
Bence de güzel.
Bu tarz videoları uzatabilirsin mesela 8-9 dakikalık.
Aynen.
Amcık kolay mı içerik bulmak? Ya bu arada ben cidden beğendim. Yani ilk izleyen biziz herhalde <laughs> videoyu şu an. Kardeşimiz kimdi? Şahin. Şahin bu kalitede yapmaya devam edersen ben her yayında izlerim. Ya bak chat'e bak. Chat de yazıyor şu anda. Kanalın adı Mix Channel. Yani chat de çok beğendi Şahin. Şahin şu an ağlıyor. Ananı sikeyim ağlıyor. <laughs> Şahin şu an Allah'ım yapacağım başaracağım tribine girdi. Ya güzel vallahi Şahin. Hatta yani Instagram'dan kanalını aç bunun. Ya bu gider yani. Kanalın adı Mix Channel arkadaşlar. Abone olmak isteyen varsa kanalın ilk abonesi ben miyim?
Çıkmıyor ki Mix Channel yazınca.
Nasıl çıkmıyor?
Çahannel abi, Çahannel.
Cahannel.
Amcık. Biz ne sandık?
İngilizce bilmiyorsan.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Ya tamam VİPVİDEO, TikTok ve Dlive yazsın o zaman ya. Güzeldi yani, ben gerçekten beğendim.